Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, kadına şiddette hayır denilmesi gereken bir bilinçli farkındalık konusunu sizlerle paylaşalım istedik. Sana ilk ruh üflendiğinde bir kadının yani annenin karnındasın. Ağladığında bir kadının yani sevgilinin kucağındasın. Aşık olduğunda bir kadının kalbindesin. İşte hayatında seni hamlık sürecinde hep eksiğini tamam eden aslında kadındır. Ama sen ona şiddet uyguluyorsun. Yapmayın, etmeyin. Kadın Allah'ın rahim sıfatının yeryüzünde vasıf bulmuş, yeryüzünde beden bulmuş, vücut bulmuş tek temsilcisidir. O temsilciyi incitmek Rabbi incitmektir. Bu bilinç ile kadına değer verdiğiniz bir hayatınız olması dilekleriyle videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.